Hani şey yapıyorsun ya hocam. Mesela var ya.
Başkent Üniversitesi olarak hizmet vermekteyiz. Bu süreç içinde o zaman da söylediğim gibi bütün servisimiz yenilendi. Diyaliz cihazlarımız yenilendi. Hastalarımıza en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz. Hastalarımızın burada diyaliz haricindeki sağlık problemlerini de hepsini çözüme ulaştırmaya çalışıyoruz. İhtiyaç olduğunda Ankara Başkent Üniversitesi'ne yollayarak hem orada organ nakli kayıtlarının yapılması hem diğer sağlık problemlerinin çözümlenmesi söz konusu oluyor. Bu durumdan hastalarımız da oldukça memnun. Hastane dolaşmak zorunda kalmıyorlar. Bütün hizmeti onların ayağına getiriyoruz. Transferleri dahil biz sağlıyoruz. Şu anda yaklaşık 70 hastamız var. Yazın bu sayı tabii daha artıyor. Gittikçe de artıyor. Akşam seanslarımızı da açmış bulunmaktayız. Amacımız hastaların hayat kalitesini artırmak, organ nakline kadar onları iyi durumda tutmak ve günlük yaşamlarını mümkün olduğunca stabil seyretmesini sağlamak. Elimizden gelen bütün ekibimizle bunun için uğraşıyoruz. Bu sefer hiç iyi anlatamadım.
O şey yaparız, onu hesaplarız hocam.
Değil mi?
Hı hı. Ben şey yaparım.
Değil mi? Şey olabilir mi? Tuzla aranız nasıl? Tuzlu yiyor musunuz? Yani hiç tuzsuz mu?
Yani burada verilen hizmetten gayet memnunum. Bir problem yok yani. Her şey güzel. Hizmet güzel.
Şimdi tabii eskiden eski bir şirketten devraldı bizim şu andaki Başkent Üniversitesi burayı. Biz o zamandan bu zaman aşağı yukarı 2012'nin 12. Ayın bugün Nisan ayının 9'unda hastalandım ben. İstanbul'a gittik. İstanbul'dan buradaki eski diyaliz merkezine başvurduk. Buradan işte bizim başkan haber alıp vekilimiz burayı teslim alınca biz oradan bu yana burada devam ediyoruz. Ankara'daki kayıtlarımız için, nakillerimiz için oraya müracaat ettik. Bütün işlemlerimiz orada, her şeyimiz bitti, yatağımız, yememiz, içmemiz, bütün başkanımızdan sorumlu olduğundan dolayı biz mükemmel bir diyaliz geçiriyoruz yani, görüyoruz. Personelinden olsun, hemşiresinden olsun, doktorundan olsun, burada arkadaşlar hassız olsun, birbirimizi bir kavram içinde bir aile gibi burada yaşam sürüyoruz. Bundan iyisi daha olmaz. Yani memnunuz.
Orada 32 gün kaldım. 32 gün kaldım Ankara'da. Allah'ım bin kere şükür olsun, bundan o kadar memnunum. Bak, bu adam var ya, esasen milletvekili değil, Cumhurbaşkanı olması gerekiyor esas bu adam. Bana göre öyle yani. Ben öyle düşünüyorum. Allah bin kere razı olsun. Tuttuğu koltuğu altın olsun. Bir tane değil, beş tane olsun. Allah'ım bin kere şükür olsun. Ben de şu anda çok Allah'ın emrinden şayet olsun, şükürler olsun. Bin kere ben böyle iyiyim. Ha, suyum biraz fazla. Susuz durmam mümkün değil. Zaten duramıyorum susuz. 4 kilodan aşağıda inmiyorum yani. 5, 5,5 aynen böyle gidiyor.
Seneden beri burada tedavi ediyorum. Eskişehir Tıp'tan geldim. Özel bak, her şey iyi yani.
Vallahi biz 1,5 yıldan beri burada sağlık hizmeti alıyoruz. Gerçekten hani çok çok ama çok memnunuz ya, Allah'a şükürler olsun. Yani Allah razı olsun. Yani sebep olanlardan, yapanlardan çok güzel yani. Memnunuz yani. Hiçbir şey sıkıntımız yok. Ben işte İstanbul'a gittim. Başkent. Orada da çok memnun kaldım. Oranın gerek doktorlar olsun, gerek personel olsun, hemşireler olsun. Yani çok çok bana yardımcı oldular. Sekreterlerden olsun. Allah razı olsun. Hiçbir sıkıntı yok yani.
Hastalandım, Adapazarı'nda yattım. Oradan buraya geldim, burada oturuyorum, Alap'ta oturuyorum. Başkente İstanbul'da da yattım. Orada tedavi, böbrek nakli olmak için şey yaptım ama benim kanımda bir yükselme var. Onun için olamadım. Bekliyoruz, hap verdiler. Bakalım düşme olacak mı? Nakil bulduk da olamıyorum şu anda. Birkaç defa gittim geldim. Güzel hizmet ettiler. Allah razı olsun yani çok şey yaptılar ama.
Şimdi Hizmete gelince en büyük hizmeti ben burada gördüm. En büyük tedaviyi burada gördüm. Ben Mart ayında bir sene olacak diyalize başlayalı. Evet. Yani biz buradan çok memnunuz. Bakım çok iyi. Bizimle hastalarından çok ilgileniyorlar.
İstanbul Başkent Hastanesi'nde Eyüp Külah Beyefendi'yle böbrek nakline müracaat ettik. Eyüp Hoca'dan Allah razı olsun. Çok iyi bir insan. Memnunuz kendisinden. Benim eşimde kan değerleri yüksek çıkıyor. Ki bir vericimiz vardı. Var, halen daha var. Kan değerleri yüksek geliyor diyor. Nakil yaparsan diyor atar diyor. Yazık olur diyor. Adam bizi tehlikeye atmadı. Sağlığımızla ilgili çok uğraştı. Kendisine ayrıca teşekkür ederim. Ve Başkent Hastanesi bir numaradır. Bundan eminiz. Kendilerine Allah razı olsun. Eğer normale dönersek nakil olacak. Bu da doktorların elinde olmayan bir şey yani. Onların elinde olsa bugün yapacaklar. Buna eminiz. Ve şuradaki diyalizdeki çalışanlar, doktor hanım ve çalışanlardan hepsine Allah razı olsun. Çok iyi. Hepsinden memnunum. Ben şahsım olarak memnunum. Hasta eşim memnunuz. Diğer arkadaşlardan memnun olduğunu zannediyorum. Onlar da memnundur.
Rahatsız. 4 ay oldu buraya geleli. Geldiğinde annem sediyle geliyordu. Şimdi şu anda servise ve evde tam yürüyerek gidebiliyor. Sağ olsun. Doktorundan da bütün personelinden çok memnunuz ve çok Allah razı olsun. Memnunuz Başkent diyalizinden.
Biz burayı 2014 yılı 6 Ocak'ta açtık. 6 Ocak'ta açtığımızda günlük 2 seanslık hastamız yoktu burada mevcut olarak. Şu anda akşam saat 10 civarına kadar burada tedavi olarak hizmet ediyoruz. 3 seans yapıyoruz. Yaptığımızda hastalarımızda şöyle artılarımız oluyor diğer yerlerden. Başkent Üniversitesi birçok kuruluşu barındırdığı için bizim hastalarımız sadece diyaliz tedavilerini görmüyorlar. Birçok hastamız, siz de görüşmüşsünüzdür, konuşmuşsunuzdur. Bypass olanlar var, stent takılanlar var, gözden ameliyat olanlar var. Biz bu hastalarımızı buradan kendi araçlarımıza alıyoruz. Ankara'daki hastanemize getiriyoruz. Özel odalarında kalıyorlar.
Tedavileri boyunca özel odaya hiçbir ücret vermiyorlar. Tedavilerine hiçbir ücret vermiyorlar. Tedavileri bittikleri zaman diyalizlerini de orada oluyorlar. Tedavileri bittikleri zaman kendi araçlarımızı aldırıp burada yine tekrar tedavilerine devam ediyoruz. Bu bölgemiz için, Zonguldak için çok faydalı. Aynı zamanda sadece bu hastalarımızın değil, bunların eşleri, yakın akrabaları, komşuları, dostlarına da biz bu şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz. Mümkün olduğunca ücret almamaya çalışıyoruz ama bazılarında indirimler yapıyoruz. Ama her türlü onların yanında olduğumuzu belli ediyoruz hizmet bakımından. İyi ki burası açıldı, iyi ki Bakacakkadı açıldı. Gerçekten bölgenin ihtiyacı vardı. İnşallah Başkent Üniversitesi'nin diğer kuruluşları da yakın zamanda Zonguldak ilimizde açılır, hizmete girer. Halkımız bu hizmetlerden daha çok faydalanır. Ben Başkent Üniversitesi'nin çalışanı olarak başta kurucu rektörümüz Mehmet Haberal'a, rektörümüz Ali Haberal'a, başhekimimize, diğer tüm üst makamlara sonsuz teşekkür ediyorum. Çünkü bölgemiz adına gerçekten çok faydalı, çok yararlı işler yapıyoruz. El birliğiyle daha iyi olacağına inanıyorum. İyi ki Başkent Üniversitesi var, iyi ki Zonguldak'tayız diyorum. Sadece Zonguldak için değerlendirmeyelim. 2 gün önce beni Akçakoca'dan aradılar. Akçakoca'dan hastalarla görüştüğümüzde hastalar şunu diyorlar. Ne olur bize de servis çıkartın, bizi de alın. Oralarda bile Akçakoca'da, Düzce'de bizim burada yaptığımız hizmetten dolayı artı bilgiler onlara ulaştığı için biz de faydalanmak istiyoruz. Burayı açar mısınız diyorlar Düzce'ye. Orada 2 tane diyaliz birleşmiş ve buraya gelmek isteyen hastalar var. Bizim yerimiz çok fazla yok. Onları da mağdur etmek istemiyoruz. Kendi Zonguldaklı hastalarımıza artık yetişme konusunda sıkıntılar yaşamaya başlıyoruz. Çünkü diyalizde <clears throat> sizin de bildiğiniz gibi 4 saat makineye bağlı kalıyor hastalar ve o makineyi sonucunda o hastaya bağlı oluyor. Bunun için belirli sayıda makine olunca belirli sayıda hastaya ulaşabiliyorsunuz. Ama bizim en büyük artımız şu, birçok hastanın eşine, yakınına, tanıdığına da tedavi hizmeti sağladık. Bu konuda bakılınca belki dışarıdan baktığınızda 100 hastamız veya 120 hastamız var gözükebilir. Ama totale vurduğumuzda bu binleri geçen rakamlara ulaşıyor. Bu konuda da gerçekten emeği olanlara, katkısı olanlara çok teşekkür ediyorum.